Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom olacak. O yüzden heyecanlıyım. Birazcık iyi konuşamıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Yani ilk video böyle olsun. Sonraki videolarda açılırım zaten. Hani oturturum diye düşünüyorum. Bu videoda, ilk videomda dedim ki kendimi tanıtarak başladığım bir video olsun. Sonraki videolarda zaten çekeriz yani. Aklıma gelen şeyleri yaparım. Birçok video fikri yazdım bu arada. Onları yapmaya da düşünüyorum. Ama işte birlikte göreceğiz yani. Kendimi tanıtayım. Adım Esra, soyadım Çelik. 20 yaşındayım. Yeni girdim bir hafta önce falan. Sınava hazırlanıyorum. O yüzden hayatım birazcık fazlasıyla yoğun ve sıkıcı. Sıkıcı yani. Çok eğlenceli şeyler değil bunlar. Böyle ders çalışmak falan. Yani henüz o raddeye gelmedim. <laughs> İnşallah bir gün gelirim yani. Yani şu an sınava hazırlanıyorum. O yüzden günlerim birçoğu aynı diyebilirim. Hani kalkıyorum, kahvaltıdır hani falan filan. Sonra derse oturuyorum ve gün öyle geçiyor genellikle. Haftalarım daha doğrusu. Öyle. Yani şu an böyle geçiyor. O yüzden mesela birçok hobim olur. İşte başlamak istediğim şeyler olur. Hepsini ertelemek zorunda kaldım. İçimde kaldılar biraz. Ama YouTube benim için farklı bir şeydi. Çünkü yani çocukluktan beri istediğim bir şey olduğu için ve halihazırda böyle bir sürü videom var arkadaşlar. Tabii onları yüklemem. Çünkü kendi kendime konuşuyorum gibi daha çok. Hani bir YouTube'a atılacak bir video gibi değil. Hani vlog ama içimi de döktüğüm bir videolar yani. <laughs> Bir sürü video var bu arada. Ama işte dedim ki küçüklükten beri istiyorsun, neden hani başlamayasın ki? Çünkü gerçekten çocukluktan beri hani bir sürü video çekmişim, böyle oyuncaklarımla oynuyorum falan. O kadar küçüğüm yani. O yüzden dedim ki ya küçük Esra'nın hayalini yerine getir. Hani artık bir başla. Çünkü hala istiyorum. Bu yaşımda da istiyorum. Ve bu yaşımda yapmam daha da mümkün. O yüzden öyle bir başlamaya karar verdim. Yani başlama sebebim bu aslında. İçerik konusuna gelince içerik konusundan da birazcık bahsedeyim. Yani ne yaparım, nasıl videolar çekerim. Böyle şey olsun istemiyorum. Yani bir tek konseptli bir kanal olsun istemiyorum. Hani birçok konudan konuşabileceğimiz, bazen böyle saçma bir video olur. Hani onu da atabileceğim. Ne olabilir? Yani tabii biliyorum da şu an aklıma hiçbir şey gelmiyor. Birazcık kafam karışık. Vlog olur.
Daha çok şu olacağını düşünüyorum. Hani konuşmalı videolar. Belli bir konu hakkında konuşuruz. Yani zamanla yoruma da yazarsınız belki, tabii kitle oluştuktan sonra olacak şeyler bunlar. Hani onları çekmeye çalışırım. En azından bu videodan sonra daha çok şey olur yani böyle konuşmalı videolar atarım. Öyle. Ya birçok video fikri yazdım ben bu arada not kısmıma. Hani bir sürü video fikri var ama işte onlar bir tık daha zaman ilerledikten sonra yapılacak videolar olduğu için ben de zamanla işte göreceğim sizinle birlikte neler yaptığımıza birlikte şahit olacağız yani. Öyle. Böyle diyebilirim. Yani çok bir şey konuşmayacağım ilk videoda. Sonraki videolarda zaten konuşuruz. Öyle. Bu arada arkadaşlar ben bu videoyu çekmek için yani bir ay öncesinde de bir video çekmeye çalıştım. Ama bir türlü yapamadım ve sürekli gözlerim kayıyor, fark ettiniz mi? <laughs> Göz teması kuramıyorum şu an. Neden öyle oldu ya? Neyse. Video çekmeye çalıştım. Hazırlandım. İşte kendimi de böyle o şeye hazırladım. Motivasyon sağladığımı düşünüyordum. Ama videoya başlıyorum, bir kameraya bir şey oluyor. Bir saklama alanım doluyor. Klasiktir benim. Ya da söyleyeceğim şeyi unutuyorum falan. Konuşamıyorum zaten. Hani kelimeleri düzgün bile söyleyemiyorum. Neden öyle oldu anlamadım yani. Ama bir şekilde çıkmadı o video.
Düşündükçe birazcık yavaş konuşuyorum. O yüzden sakin olmaya çalışıyorum. Pijamam gözüküyor. Evet, ilk videom böyle olamaz. Bence çok kasıyorum ya. Şu an kasıyorum sanki. Şu an biraz kasıntıyım. Çok sinirlendim kendime. Bu olmadı benim. Yine istediğim gibi olmadı. Aa, konuşamıyorum, fark ettiniz mi? Bir daha söylüyorum. İnsanların nasıl ilk videosuyla, insanların nasıl ilk video... Aa.
O yüzden dedim ki yine güzel bir şekilde otur. Hani onları bir hallet dedim yani. Hani ilk videonu bir hallet dedim. Öyle. Yapabildiğimi düşünüyorum ya. Bence güzel konuştuk. Yapmak istediklerimden çok bahsedemedim. Onu fark ettim şu an ama biraz akışta görelim diyorum. Öyle. <laughs> Merak ediyorum yani tabii ki bir şeye böyle bir anda bir kitleye ulaşmak zor bir şey. Çünkü birçok insan bunu yapıyor. O yüzden böyle çok beklentiyle girmiyorum. Umarım tabii ki bunu da isterim. Birçok insana da ulaşayım. Arkadaşım olsunlar yani. Zamanla göreceğiz. Tabii istikrar çok önemli. Elimden geldiğince video çekmeye çalışacağım. Editleyeceğim. Editi de öğreneceğim inşallah. Sonra birlikte böyle bir yolumuz başlamış olur yani. Öyle. Bu video söyleyeceklerim bu kadar.
Umarım güzel olmuştur. Umarım videoyu şu an izleyen Esra da hani yaptın ya falan diyordur yani. Bakalım. Bakalım. Zaten bunu attıysam olmuştur bir şekilde. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana böyle video fikri vermek isterseniz de yoruma yazabilirsiniz. Böyle şeyleri açığım yani. Fikirleri açığım. Şimdiden yazanlar için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.